Burada şöyle bir girdim. Jinx'i öldürmeyi deniyorum. Bence GP'nin bir kaçması lazımdı. Bunu yavaş yaptım. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12 Dünya Nasus birincisi. Bugün çok güzel bir Nasus build ile sizlerleyim. Bu build'imiz neden güzel? Buzdağın eldiveninin sıvışma, yavaşlatma direnci, can verme özelliğini kullanacağız. Buradan yavaşlatma direnci alacağız. Bu eşyalar bizi inanılmaz tank yapacak. Buradan hareket hızı, buradan yeteneklerimizin hızlı gelmesini sağlayacağız. Karşımızda Sett var. Hemen bir zırh eşyasıyla başlıyorum. Bakın burada 3 tane eşyamız var. Rakibe göre birini seçiyorsun. Girdim rün ve eşyaları sağ tarafta görebilirsiniz. Halen evde uyuyamıyorum. Yeter artık arkadaşlar, evde uyumak istiyorum. Akşamları çıkıyoruz, karavanda yatıyoruz. Ölümcül tempo girdiğim için level 1 cheese deneyebilirdim ama sete karşı deneyemem. Bakın şu mantığa göre oynamanız lazım. Karşımdaki adamın level 1'i ne kadar güçlü. Misal Sett yumruk attığı için vura vura bizi yamultur. O yüzden üzerine oynamayacağım. Ya da Darius olsa ya da ne bileyim Mordekaiser olsa bizi keser. Belki Morde'yi keseriz, ondan emin değilim, daha denemedim. Ama seti kesemeyeceğimi %100 biliyorum. Sadece son vuruş yapalım. Buraya geldiğimde E atacak muhtemelen. Yapabileceği başka bir şey yok çünkü.
Dediğin sönmüş yıldızlar.
Bak güzel güzel sadece stackliyorum. Adam da sürekli sağ tıka bırakıyor. Potumu basmak zorunda kaldım. Zırh eşyası olmasına rağmen bu kadar hasar çıkarması çok mantıklı değil mi? W yeteneğini açtım. Şimdi minyon almak istersem adama W atacağım. Öbür türlü atmıyorum. Şu an almak istiyorum. Otomatik saldırı Q. Bu kadar. Bir tane daha pot bastım. Canım düşük olursa rakip ormancı anında top lane'e gelir. Ben de bunu istemiyorum. Ben güvenli bir şekilde farm yapmak istiyorum. Bir tane daha Q'ya verdim. Bekleme süresi 1 saniye daha düştü. Buraya bir totem atsak mı acaba? Önce W atacağım. Q'yu attım. Bakın havada çekerken sağ tıka vurdum. Sağ tıka vurdum ne? Sağ tıka bastım. O yüzden alabildim. Bunlar küçük ama önemli detaylardır. İyi oynuyor abi çocuk. Bel'Veth'i map'te hiç göremedim. Arkaya bir totem bıraktım. Nedense map'e bakmıyorum arkadaşlar. Bayağıdır oyun oynamadığım için sanırım. Bu build'e bayılacaksınız. Bakın bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Nerede nasıl oynadığımı öğrenin. Oyunlarınızı tek taşıyacaksınız. Bana güvenin ya. Özellikle 5 AD kompa karşı çok güzel oluyor. Karşıda 4 tane AD var ama yine işimizi görecektir bu yapacağımız build. Veigar'ın da CC'sini falan engelleyeceğiz. Umarım bu adam kasılmaz. Kasılırsa bunu Anathema bağlarız. 2 tane kritik vuruş yapan var. O yüzden Randuin çok işimi görecek. Bu adam da muhtemelen Kraken alacaktır. O da işimizi görecek. Low push yapıyor. Şuraya bir totem atmak isterim. Bel'Veth buradan gelecektir. Tamam, Bel'Veth'i gördük. Yavaş yavaş ittiriyor. Dive mi girecek acaba? W'mu bilerek atmıyor. Bakın W bekletin. Adam size saldırsa bile W sonuna kadar bekletin. En son atın. Şu an bir atmak istedim. Çünkü bana hiç vurmuyor. Kulemi de almasını istemiyorum. Oyun başında kulelerin zırhı olmasına rağmen Sett kardeşimiz fazla vuruyor. Normalde çoğu şampiyon bu kadar kule canı götüremez. Sett sol sağ sol sağ yapa yapa yok ediyor. Bilmiyorsanız şunu da söyleyeyim. Dakika 5'te kule zırhları düşüyor. Dakika 5'ten sonra çok fazla vurabilirsiniz. Bunu alacağım. Diğerini alabilecek miyim acaba?
Konuşmayı da unutmuşuz ya. Tipim de zaten kayık. Bir base atalım, pırıltı alıp gelelim. Acaba diyorum boyun tanrıça alsam mı? Aldım gitti. 6 levelde bir deneme yapabiliriz. Ama muhtemelen kesemeyeceğim. Şöyle bir Q atsam. Birazcık canını indirdim. Bunu her zaman yapın. Sonrasında fightlamaya çalışın. Şimdi 6 olacağım ve bu adam ölecek. İzleyin. Büyük minyon da almak istiyorum. Daha garanti olsun. Hatta burada bana saldıracaktır muhtemelen. Gelme bana yazdım. Bak bir daha ping diyorum. Abi adama gelme yazarken büyük minyonu kaçırdık ya. İnanılmaz. Neyse lane bende. Kule altını boşa gitti. 39 milyona 43 milyon. Minyon farkını kapatırız. Oyunu kaybediyor gibiyiz değil mi? Ama bu oyunu kazanacağız. Bak Sett geldiği anda ölecek. Nasıl bu kadar eminim? Level 7 olacağım. Level 7 Nasus çok güçlü. Üzerine koridor bana doğru gelmiş. Aleti basıp dümdüz kesmeyi deneyeceğim. Ya belki çok iyi oynarsa ultiyle falan kaçabilir. Q'yu ona attım. Bir tane E. Bak vurmuyorum artık. Aleti de bastık. Bye bye. Nasıl oynadığımı bir analiz eder misiniz lütfen? Bir kafanızda mantığı oturturunuz. Neden en son bekledim ultiyi basmak için? Neden adama hiç saldırmadım? O altındaki öfke barının gitmesi lazımdı. O gittiği için hasar çıkaramadı. Sonrasında da bayıldı. Bel'Veth'i midde gördük. Yaklaşık bir dakika sonra gelebilir. Kule altına almaya çalışalım. Tüm minyonları da kaçırdı ayrıca. Burada bu kadar durdum ya bu kule altını için. Kendi kule altınımı vereceğim sırf bu yüzden. Aslında yaptığım büyük bir hata. Ben bunu çoğu zaman yapıyorum. Ama bir yandan da eşya bitirmek istiyorum. Sett tekrardan geldi. Buraya gelirse daha da bittim ben. Gelme lütfen. Tamamdır. Bunu aldık. Bir tane zırh eşyası aldım. İlerliyorum. Bir tane de doldurulabilir iksir aldım. Umarım çok fazla vuramaz kuleye ya. Tekrardan bu build'i bir anlatayım bak. Bunu aldın değil mi kardeşim? Bu attığında bir alan açılıyor. Rakibin yavaşlıyor. Üzerine hasarı %10 azalıyor. Diğer efsanevi eşyaları alınca can, sıvışma, yavaşlatma direnci. Nasus'u da biliyorsun hani. Kite'lanan bir şampiyon. Böyle dirençleri sağlarsan kendine asla kite'layamıyorlar. Dümdüz kesiyorsun adamları. Üzerine ölümcül tempodan menzil kazanıyorsun. Harika ötesi bir şey. Ya ben hayran kaldım, size öyle diyeyim. İki tane de sıvışma girdim ürünlerden. Burada bu adam yine öldü. Geri kaçmaya başlıyor nedense. Bel'Veth geldi ya da bilmiyorum, çok garip. Korkuyor artık benden. Bir düz vuracağım. Gelmiyor üzerime. Allah Allah, garipleşti oynayışı. Bence Bel'Veth şu an vadiye alıyor. Ya da burada bekliyor. Niye böyle yapıyor lan? Korkmaya başladım. Ha, base atıyor. Bir tane vurdum. Evet, Bel'Veth gelmiş. Bel'Veth'i yavaşlatacağım burada.
Abi biraz daha iyi oynayabilirdim ya. Bel'Veth'in o E bastığında ona vurmasam çok daha iyi olacaktı. Ve Bel'Veth'in geldiğini bile bile niye böyle saçma oynadım bilmiyorum. Ayakkabı aldık. En azından bizim ormancımız da ejderi alıyor. Şimdi Sett burada bayağı bir kule altına alacak. Bizim vadide de gidecek. Sonra vadiyi bana açacaklar. Ve bir ping atalım. Abi şunun tipe bak ama ya. Sett kadar saçma bir şampiyon olamaz. Kulenin içinden geçti. Hem lane'de zaten güçlü. Ha, bu arada Sett'i %100 kesecektim. Bel'Veth müdahale etmeseydi. Buradan vadiye gideceğim. O vadiyi benim almam lazım. Bel'Veth'e giderse artık oyunu hiç kazanamayız. Sett de muhtemelen base atıyor. Totemleri yoksa harika bir şekilde bu vadiyi alacağım. Çok belli ettim ama ya. Ruhu ve son vuruşu lazım dedim. Umarım salar. Şuradan Bel'Veth uçup gelirse çok kötü olur. 300 altın aldık. Üzerine bunu da aldık. Sett eşya bitirememiş. Bir tane potum bastım. Potu alma sebebimiz bu aslında. Eksik canınız varsa onu doldurup öyle fight yapmak. Küçücük can bile sizi kurtarabiliyor. Geldim, W attım. Bir tane Q. Bir tane daha vurdum, geri çekiliyorum. Savaşmıyorum. O öfke barını kullanmasına izin vermeyeceğim. Şimdi girdim.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Ufak ufak kite'lıyoruz. Oo, güzel hareket bu arada. Ulti ile beni alabilir. Diana'dan güzel bir gank. Bana gelme bro yazayım. Ben geliyor bro, arada geleyim yazmış. Bot lane'e gitsen. Oraya geliyorum, ping'i attım. Ama sen öldün ya. Tekrardan elemana bota gitti yazdım. Buzdoğan eldivenimiz bitti. Ayakkabıyı da bitirdim. Burada ultim olmadığı için muhtemelen öleceğim. Bu vadiyi de açmam gerekiyor kule altını için. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bel'Veth burada %90.
Meleklerin gitmeye
Şöyle vadiyi koyduk. Abi kesin Bel'Veth'e öleceğiz bu şu an ya. Ya biliyorum bunu.
için karanlıkta yol.
Neyse, iki tane kule altını aldık, yine iyi. Smite öldük. Abi gerçekten Bel'Veth'in sıkıntıları var. Sürekli bana gank atıyor. Ama hani gank yiyeceğimi de biliyorum. Benim hatam normalde ama bunu da yapmam gerekiyor. O kule altını almam gerekiyor. Sıkıntı yok. Yine gel Bel'Veth.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Yine bekleriz. Arada otomatik saldırıları sıralıyorum ölümcül tempo gelsin diye. Kaçamıyor. Ölümcül tempo olduğu için hiçbir türlü benden kaçamayacak. Bel'Veth yardım ettiğin adam bu muydu kardeşim? Bakın mahvolmuş almış, ona rağmen hasar çıkaramadı. Ejderi çaldı, helal lan sana. İşte aradığım ormancı. Bak ben bu eşyayı alayım, Bel'Veth'i de keseceğim, Sett'i de keseceğim. İkisini beraber öldüreceğiz. Ya bu ne ama ya. Abi bak benim kulelerimi kimse korumaz. Rakibin kulesine saldıracağım zaman herkes bir anda buraya gelir. Gel lan GP buraya. Gel de seni de keseyim be. İlk vuruş ürününü almak istedim. Burada red buff'ı alalım bir. Ayetimiz de var.
Şimdi de set geldi. Adamlar birbirine nasıl yardımcı oluyor? Ulti falan atıyor. Aa, bota ulti atıyor, bana atıyor. Bak, GP bana ulti attığı için şu an midde öldü. Çok skorlu bir oyun oluyor. Birazcık canımı fullemem lazım. Şu wave'i aldıktan sonra ulti basıp seti keseceğim. Ya bu kadar az canla girerseniz adam kendine çok güvenip bir anda üzerinize her şeyi bırakır. Böyle bir olay da var LoL'de. Böyle bir Q'mu W'mu attım. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Eli kalkmıyor. Peki. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı, otomatik saldırı Q, W atacak. Atamadan öldü. Harika. Vadi almamız lazım. Teleport atacağım. Yetişebilirsem. Teleport atabileceğim bir şey yok. Yani şuraya atalım o zaman. Buradan bir can eşyası. Vadiyi de kaptırmazsın ama ya Bel'Veth gibi bir şampiyona. Bunu keselim. Neredeyse 400 stack oldum. Stack sayımız inanılmaz kötü. Yardım pingleri geliyor. Ben ne yapayım ki, onlar beni de keser ya. Şu an çok güçlü değilim. Ama deneyebiliriz hadi. Hayaletim de yok, deneyeceğiz bir şeyler. Burada şöyle bir girdim. Jinx'i öldürmeyi deniyorum. Ama bak hiç yardım gelmiyor, gördünüz mü? Neden girmediğimi anladınız mı? Takım savaşlarını bu yüzden sevmiyorum. Sıra sıra giriyoruz fight'a. Bu set ne yapıyor lan? Nasıl uçuyor öyle? E yaptım. W. Bir tane Q atacağım. 450 altın, harika. Pot bastım. W.
Dağların içinde.
Güzel, ölmedik. Bu niye böyle koşuyor? Çok zor bir oyundayız ama bu oyunu taşıyacağım yani. Şu üçü de hasarcı. Bu da hasar atıp tanklıyor falan. Bu aynı zamanda tank kasıyor. Zor bir oyun ama kazanacağız dediğim gibi. Burayı Bel'Veth de geliyor olabilir. Muhtemelen geliyordur zaten. İkisini birden keser miyim bilmiyorum. Bu adam ejdere gitse daha iyiydi. Kafasız tavuk tabiri vardır ya arkadaşlar. Irelia şu an aynen öyle. Alete de bastım. Yani <laughs> bir ADC'nin böyle bir Nasus'a karşı bir şey yapması imkansız. Bye bye. Ejder'i de bir zahmet artık alın ya. Ne kadar güçlü olduğumuzu gördünüz mü arkadaşlar? Bu ben değilim. Siz de aynı şekilde oynayabilirsiniz. Ölümcül tempodan menzil kazanıyorsun. Sıvışman olduğu için CC yemiyorsun. Bunun sayesinde yavaşlatıyorsun. Aynı zamanda tanksın, hasar çıkarıyorsun. Buradan 600 altın alıyorsun.
5000 like gelirse hemen devamı gelecek. Hızlıdan bir base atıyorum. Ejder gidiyor. Çaldı. Diana da oynuyor ya. Randuin'i bitirdim. Top lane'e teleport attım. Ufak ufak stack kasıyorum. Oyunun bu dakikasındaysanız böyle stack kasabilirsiniz.
Toprağın,
Bizimkiler team fight yapıyor. O zaman ufaktan stack'i bırakıp gitmem lazım. Derken fight bitti. Şimdi mesela hepsi bana gelecek. Ufaktan Bel'Veth geliyor. Tamam kardeşim, görüyoruz. Totem de attım. Çok tankız ama hasarımız yok o kadar.
Ruhun kaderi iki dudağın arasında.
Yani ne gerek vardı ki ona? Bunu yavaşlattım. Randuin'i bastım.
Ruhun
O da öldü. Sıkıntı yok. Bunu alınca bence build'imiz tamamlanacak ya. Bir de şöyle bir build'im vardı. Hayalet Dansçı Navori'li. Bunu birazcık daha zayıf takımlara karşı yapabilirsiniz. Şimdi de Bel'Veth çalacak bunu. Totem var burada. Çaldırmadı lan. Diana ne oğlum böyle? Bel'Veth E'sini basıp sonrasında
yaşamla
Smite atsa çalabilirdi. Abo. Abo. Devam edelim. 600 altın almaya oynayacağım. Midimiz 11 defa ölmüş ya. Cidden inanamıyorum. Kulelere falan az vuruyorsunuz bu eşyadan dolayı. Ama teamfight'ta daha tanksın. Daha çok sıvışman var. Daha işlevsel bir Nasus'sun. Karşında 5 tane AD varsa buzdağın eldiveni senin en güzel dostun.
asırlar boyunca
İlah sindiren de güzel bir eşya ama boş ver ya ilah sindireni. Şimdi 1v3 atacağım mesela. Aleti bastım. Bence GP'nin bir kaçması lazımdı. Bunu yavaş yaptım. Yok abi, gerçek hasar bak. %42 gerçek hasar diyor. 606 gerçek hasar, 350 gerçek hasar, 700 gerçek hasar, 128 gerçek hasar. Her şeyden gerçek hasar yedim. Teleportum var. Eşyamı bitirdim. Buradan cıvalı kuşak aldım. Bak şimdi buraya bir teleport.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlar.
Hemen üzerime geliyorlar. Geri çekiliyorum. W attım. Önce Veigar'ı kessem aslında mantıklı olabilir ha. Yavaşla sen bir. Bizimkiler ejderi alıyor. Bak bu hareketi yapmamın sebebi de buydu. Ejderi alabilsinler diye. Takımına her zaman bir rahatlık sağla. Eğer görev alıyorlarsa. Irelia yine 1v9. Tamam, buraya oynayacağım.
Önce bir şunu keselim. Yavaşlattım. Kafes açarsa engelleyeceğim. Şu arkada bir Bel'Veth var. O da öldü. Hepsini kesmişiz, harika. Zaten Jinx önceden ölmüştü. Çok iyiyiz ya. Aa, FF geldi. Arkadaşlar Nasus'un bu build'i bu şekildeydi. Bence harika ötesi bu build. Umarım daha çok video istersiniz benden. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. 12-4-3 oynayıp 15.799 altında oyundaki en yüksek altını biz kasmışız. Hasar tablosuna geldiğimizde 32.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz ama Irelia, kafasız tavuk Irelia 33.000 hasarla bizi geçmiş. Kulelere toplam hasarda 11.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Bana göre oyunu kazandıran şey her zaman kulelere toplam hasardır. 13 defa ölmüş, 13 tane skor almış. Doğum günüm 13 Ocak. Öpüldünüz. Kendinize mükemmel bakın. Süper teşekkürler ve katılla destekleyenlere çok teşekkür ederim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. 5000 like'da bu videonun devamı gelecek. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.